Ha şu bak. Kardeş, kardeş işte kardeş.
Hep Milli Eğitim'in kabahati.
Biz yandık, biz yandık, çoluğumuz çocuğumuz. Biz çoluğumuz çocuğumuz hep gitti, köyümüz yandı. Çoluğumuzun çocuğumuzun hiçbir tane şey yoktu. Kaç senedir bir öğretmen atama yapmadılar. Kötüymüş, tapı şey ipine bağlanıyormuş şeyi, kapısı mapısı. Zaten yüz seksenden gidiyormuş. Böyle yerde yüz seksenden gidilir mi? Kime ne diyelim biz?
Hayali var mıydı? Okumayı istiyor muydu?
İstiyordu abi. Birisi veteriner olmak istiyordu, biri hemşire olmak istiyordu.
Yok, hiçbir şey yok. Peki servis niye öyle kötüydü amca? Değiştirmediler servisinizi.
Ya dedik kaç sefer dedik.
Milli Eğitim'e ben
kaç sefer dedik ama gelip buradan ilgilenen kim?
Çocuğu salmayacağız dedik. Ona
Salmayacağız dedik, bu sefer arkamıza ceza gönderiyorlar.
Buyurun.
Eşim Hakkı Eser'le biz koyun çıkartıyorduk sabahtan. Servis de buradan geçti. Öğrenci, öğrenciler işte doluyken arabanın kapısı açıldı. Eşim bağırdı, adalet bir gün çocukları öldüreceksin. Arabaya çocukları bindirdikten sonra kapıyı inip örtmen lazım dedi. Bastı gitti hiç dinlemeden bizi. Buradan aşağı biz uyardık. Üç gün mü dört gün mü ne oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.